Öğretmen beni ben fakirim diye başkan yapmadı. Neden beni başkan yaptı? Ben çok istiyordum. Mesela Havva Başkan, Beyza'nın başkan yaparken ben merak ediyorum. O yüzden yaptı öğretmen. İstiyorsanız bırakabilirim. İkinci dönem yapmayabilirim. Gösterdim, bir daha da göstereyim. Bakın hala yırtık. Ben bu okula gelirken ayağım ıslak geldim. Baktım ıslak mı kuru mu diye baktım. Derya'nın botu ne kadar güzel, onu almışlar. Benim annem babam alamıyor. Babam çalışıyor, inşaatın beşinci katından düştü. Ölecekti. Parmağını da kesti. Biz çalışalım, okuyalım diye ekmek parasını çıkartmaya çalışıyor. Parmaklarını kesti. Parmakları kanadı. Yani bu sizin yaptığınız insanlara sıra sığar mı İsmail? Sığar mı Burak? Sığar mı Atalay? Sığar mı? Söyleyin, cevap verin şimdi.
Aferin kızım, aferin.
Cevap verin, sığar mı? Havva Başkanı üzdüğünüz kadar beni de üzüyorsunuz. Benim şu an kalbim, içimde ateş var Atalay, üzüyorsunuz beni.
Ben özür dilerim vali amcamdan. Öğretmenimin hiçbir suçu yok. Öğretmenimi niye soruşturmaya aldılar ki?
Öyle deme kızım.
Ben o beyaz yolda öfkeyle çıktı ağzımdan yanlışlıkla. Vali amcadan özür dilerim. Beyaz amca da ağzımı kapattı ama çok geç oldu. Ben söylemiş bulundum. Vali amcadan çok özür dilerim. Öğretmenimizi neden çıkartmadılar diye ben üzüldüm, o yüzden dedim. Öyle kelime, o kelimeyi.
Al sana güzel, al sana güzel. Al.
Güzel otur. O yazılar ne?
Bunlar
Ver bakayım. Kargo mu?
Kargo değil, gönderenler şey yapmıştı.
Bir ayakkabı giyemedin Gizem ben.
Bunu giy, kolay bu. Hadi bunu giy çabuk ol. Hı hı.
Bu Antalya. Şunun şeyi hani bunlar da mı bir tane gelmiş? Erkek
Tamam mı?
Demek ki bunun içinde mi?
Gönderenlere teşekkür ederim. Allah onlardan razı olsun.
Mutlu musun?
Evet.
Fazla olan botlarını ne yapacaksın?
Olmayan kişilere vereceğim. Sekiz kardeş, dokuz kardeşler var şurada. Onlara vereceğim birkaç tane. Kızlara tabii ki.
Nasıl?
Botları olmayan, fakir olanlar, yırtık giyenler, onlara vereceğim. Onları çok seviyorum. Onlar benim kardeşlerim. Onların içinde fakir olanlar da var. Onlara da bu gelen botlardan vereceğim. Şimdi karlı hava bekliyoruz. Bursa dikkat, karlı hava geliyor. Sakın çocukları çıkartmayın. Yalan söyleyebilirler, yağmur var diye sizi kandırabilirler. Kar bekliyoruz.
Kapıya yönelmişler, farkına varmışlar. Arkadaki mesela oradan bir tane bez bulmuş, yüzüne bez kapatmış, öyle öyle kalmış.
Buraya mı düşmüşler?
Bir tanesi şurada, bir tanesi şu bu boşlukta kalmış. Arkada kalmış. Çıkmaya çalışan bir küçük güzel. Bir de kapıya uzak bir tarafta oldukları için yönelmişler, kapıya yönelmişler ama birisi tam şurada kalmış.
Dön, dön, dön.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات من الخوف والجوع ونقص من الأموال.
Bizleri onların şefaatinden mahrum etme ya Rabbi. Allahu Ekber. Allah razı olsun aziz cemaat.
Ha şimdi mi?
<laughs>
Bak tamam gözyaşlarını silin, ağlamayacağım. Bak sen ağlıyorsun de bana söylüyorsun.
Alçak, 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 alçak. Gel şimdi buna da dök.